TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü, e, TÜBİTAK bünyesinde e, ayrı bir birim olarak çalışıyor. Metroloji ölçüm bilimi demek. Yani bir nevi biz ölçüm bilimi enstitüsüyüz. E, Türkiye'nin ulusal e, ölçüm standartlarını biz e, geliştiriyoruz, e, muhafaza ediyoruz, gerçekleştiriyoruz. Ve o standartlara dayanarak endüstriye ve akredite laboratuvarlara kalibrasyon ve test hizmetleri veriyoruz. E, Düşünebileceğiniz hemen hemen her alanda, yani ölçülebilen ne varsa büyük ihtimalle biz ölçüyoruz. Bu hizmetler endüstride yapılan ölçümlerin doğruluğunu güvence altına alınıyor. Yani endüstride kalitenin sağlanması için ölçüm bilimi ve metro, metroloji çok önemli bir husus. Dünyada aynı standartlardayız. Bizim yaptığımız ölçümler ve kalibrasyon hizmetleri dünya çapında tanınıyor. Bizden alınan bir kalibrasyon sertifikası dünya çapında da geçerlidir. O konuda herhangi bir eksiğimiz yok. Türkiye'de üretim yapan her şirketin bilmesi gereken şey, bizim var olduğumuz, onlara hizmet için var olduğumuz ve her zaman bize doğru ölçümler ve ölçüm ile herhangi bir problem konusunda başvurabilecekleridir.